Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte e, şey gideceğiz. Pet almaya, yani bana hayvan alacağız. Şu an hemen çantamı alayım. Sabahın köründe video çekiyorum. Evet, şimdi şöyle. Şimdi giderken ne giysem diye düşünüyorum. Şunu her zamanki gibi giyineyim. Daha yeni yıkadım. Koyalım. Yeşiller. Arkadaşlar sabahın köründe gidip bir de şunu lüks restorandan aldım yani. Şimdi e, teknoloji kısmından yine bir şey ekledim. Evet, telefonumu da alayım. Kapan. Sonra bakın arkadaşlar, buraya ve buraya bir şey ekledim. Sonra işte gideceğiz bugün pet almaya. O zaman hadi gidelim. Ben bir gideyim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Ben de bir şikayeti satın aldım buradan. Buraya koydular. Burası barınak mı ki? Ben bir kedi almaya geldim. O yüzden çok tatlısın. Dur, dur şunu çantama atayım, şu kredi kartını da. Pet alırsam bunu ödeyeceğim. Ay yok, sen şeysin biraz. Ay sen çok güzelsin. Ay sen de. Ay sen de. Ay sen de çok güzelsin. Ama arkadaşlar ben bu kadar kediye bakamam. Ama bilmiyorum, daha bakacağım. Şimdi elimde tutacağım. Sen bana uygunsun. Benim üstüm şansı ya. Saçımda bak. Ee, evet. Ya bu kadar mı kedi var sadece? Ya bir şey değil. Ben seni çok sevdim. Ve ben sadece kedi sevdiğim için seni alacağım. Evet arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar bu kediyi Pati Park'a götüreceğiz. Acaba kitap mı alsam diyorum ama neyse, Pati Park'a götüreceğiz. O zaman şöyle ödeyelim parası neyse. Pisicim sen çantaya gir. Ha, dur, senin ilk önce bakacaklar. Merhabalar, ben e, bu kediyi istiyorum. Tamam, hemen bakalım. Hayır dur, daha imzalamayacaksınız. Evet evet. Sağlık kontrolü yapılsın mı? Olur. Tamam, bir hastalığı varsa ilaç vereceğiz. Şimdi ilk önce yıkayalım.
İstenmeyecek. Tamam, şimdi bunu kedinizi siz kurulayın isterseniz. Tamam olur. Evet arkadaşlar, kedi kurulamayı hiç beceremem. Ee, neden çıkmıyor bu peçete? Ay neyse şöyle yapalım. Tamam. E yani bu kadar mı? Evet evet. Şimdi hastalığına da bakacağız. Ne yapacağız? Miau. Tamam yaptık. Tam kediniz iyi. Alabilirsiniz isterseniz. Tamam. Şurayı imzalayacaksınız. Şu kalem ile. Tamam arkadaşlar, şimdi imzalayacağız. Tamam. Tamam hadi gidelim pisicik ve Sepeti Park'a götüreceğiz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar orada görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ona bir bakacağım, koşuyor mu sağlıklı.
Ay koluma da.
Miau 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 miau. Miau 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 miau.
Peki kahveyi peynirle niye tutuyorsunuz ya?
Niye kahve olsun ya?
Baba kiki.
Ben nohutun üstüne koydum çok güzel oldu.
Tamam tamam uzak dur vahşi ol.
Ne diyordum sana?
Miau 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 miau. Miau.
Nilgün nasıl dengesi var?
Miau.
Aa, dün beni gördü.
Miau miau.
Ee, nasıl? Aa, hocam falan dedi.
Miau.
Niye şey var?
Hav hav hav.
Ee, ne derdi ne ki?
Hav hav hav.
Biz de bir, bir aramızda dedik ki
Hav hav. Hav.
biraz klasik şeyine girdi dedik.
Hav.
Klasik tavrına girdi.
Hav.
Ne?
Sevgiye sürekli klasikler çok çok derdi dedik kendi aramızda.
Hav. Hav. Ay Vanilya seni buraya mı bıraktı?
Nilgün dedim
Vanilya sen çok saçmaladın mı sorabilir miyim?
Yorulmuyorsun.
Ay çok kötü de kelime
Çok yorgunum
Ne?
söyledim ama.
Çok yorgunum dedi.
Vanilya sen ne yapıyorsun?
Sen ama...
Şimdi Efe geldi dedi.
He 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 he.
Bavulu.
Hı.
Buradan gidiyorum dedi.
He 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 he.
Annesi yemek yapmış oluyormuş genelde. Efe'nin ödevlerini yaptır, onu yap, bunu yap. Zor oldu dedi. Normalde Efe annemez yapmaya başladı.
He he hav hav.
Daha bundan daha yoğundu yazın.
Son bir kez daha. Ha. Va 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 va
Yani şimdi uzaktan daha iyi değil mi?
Şey, asıl şey hocası
va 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 ni ni ni. Ya sen ne yaptın kız?
annem diyor. Annemin yanında diyor bana şey laf söylüyor diyor. Annem diyor kabul Annem diyor bunaldı dedi.
Ay tavşan. Tavşan çok şirin.
Ama dedim benim ödevleri var.
Neyse Queen de gelecekmiş o zaman Vanilya'nın burada olur.
Anne balık yemek istiyor. Anne
Hav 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 hav.
Benim diyor bir buçuk yıldır diyor kocam Anneciğim bir kere diyor çalışmaya gitti, ondan
Tam tam tam. O zaman Queen gelsin, ben de geliyorum. Vanilya ne yaptın?
Ablam diyor gelecekti, annemle kalacaktı diyor.
Hav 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 hav.
Canım oğlum.
Annem yanına gidecekti diyor. Ama diyor ablamın Gökhan'ın annesi haber verdi diyor.
Vanilya. Vanilya sen na na ne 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 ne.
Terse dönmüş, şimdi hastanedeler diyor.
Vanilya bunları sonra biz temizliyoruz.
O elbise bana bak. İnce bir.
Vanilya ya.
Hmm.
Evdeki tuvaletini yapamaz mıydın?
Kimsin lan sen?
Of, yapamam ki de ben bunu. Ben buranın görevlisiyim, ben yapacağım
Üniversite öğrencisi
Doçenti üniversite miydi?
tabii ki de. Aa, iyi iyi. Ben de kedi aldım.
Ya başta kalkmış abi kimsin lan?
Ay nerede? Şuralara bak işte şu.
Hı? Hadi diyor çocuklar cepsinler diyor.
Çok güzelmiş. Evet bitti, şimdi eve gidiyorduk.
Galiba bence teyze de dışarıda.
Hmm, hadi size iyi eve gitmeler.
Depoydular mı bunlar bilmiyorum.
Tam ben onu tuvalete bir tane de şey koyacağım.
Ablam teyze bana da şey
Arkadaşlar ben o zaman eve gideyim, buna bir şeyler koyayım ya da yatak alayım, öyle evde görüşürüz.
He? Kime? Hı? Ha oradaki kızlar.
Evet arkadaşlar geldik pisicik yeni evine.
Ay. Öbür kadın çok güzel.
Şimdi arkadaşlar ben kredi kartımı bir koyayım.
Acı.
Şöyle gidiyor. Cin gibi uçtu kredi kartım tabii ki de.
Şeylere benziyor. Emekli Ecnebiler var ya.
Şöyle koyalım.
İsveç'ten falan gelen.
Koyamıyorum.
Hı.
Kocası da çok iyiymiş.
Şuna koyalım.
Ha, o iyi.
Tamam.
Çok hoş sohbeti var.
Şimdi arkadaşlar ben bunu e, yatak odama götüreyim direkt.
Konuşuyor, besleyen. Mete şey çok
Pisicik de evi gezsin. Aa.
şeyden çok kafa yaptılar ya.
Pisicik direkt yatak odasına.
Şey de yanımızda o zaman. Hani Mesut.
Aa, uykusu gelmiş. Uyusun. Banyonun uykusunu getirmiş herhalde.
Ya diyor, biraz diyor, diyor kalsam diyor Kadriye belki diyor geçer beslenmemesi diyor iyice diyor aç havalandı diyor.
Ben bunu şimdilik şuraya koyayım.
Vallahi diyor gelin isterseniz diyor bir gece siz yatın diyor.
Yapayım da sesle pisiciğimi uyandırmasın. O zaman şimdi arkadaşlar ben buraya bir tane yatak yaptıracağım.
Kadriye
Tamam.
Ben diyor ki aha Erhan hocam diyor gene dedi.
Şuraya arkadaşlar. O zaman yaptırıp geleyim.
Anlattım dedim Mesut.
Aslında tuvaletini de yaptırıyorum.
Komutanı var.
Her şeyini yaptırıp geliyorum.
Kim diyor hocam başımıza ne geldi?
Evet, evet evimizi yaptık. Pisicimizin adı Karamel. Benim Karamel diye bir pisiciğim vardı. Tabii kaçtı. Ben de onu yaptım. Onun da rengi böyleydi ama beyazlıklarla verdi. Meow. Tamam uyusan Karamel'cim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Görüşürüz.